İmam Buhari'ye önem vermek demek Allah'ın Resulüne önem vermek demektir. Onun sünnetine önem vermek demektir. Burada da böyle proje, dışarıdan besleme, satılmış zihniyetli hocalar var. Bizim aramızdan çıkarak bizim akidemizi bozmaya çalışan, bizim hani ormanı kesen baltanın sapı da ormandan gelir. Kendi içimizden satlık adamlar bularak bizim akidemize gölge düşürmek istiyorlar. Böyle birisi çıktı yıllarca, tek kaynak Kur'an dedi. Sonra da ben deistim diyerek öldü gitti. Bu arkadaşımızla ben 20 yıl aynı odada kaldık. Ben ona dedim ki ya bu nereden çıktı tek kaynak Kur'an? Eğer Peygamber Efendimiz olmasa ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah litübeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Allah Cenab-ı Hak peygamberine bu yetkiyi veriyor. Ve mâ âtâkumur rasûlü fehuzuhu ve mâ nehâkum anhu fentehu. Cenab-ı Hak bu yetkiyi ona veriyor. Siz kim alıyorsunuz da dedim böyle bir şey düşünüyorsunuz. Dedi ki sahih hadis sayısı 17 tanedir dedi. Allah Allah. Nereden çıktı bu dedim ya. Peygamber Efendimiz 23 sene peygamberlik yaptı. Her sene bir laf söylese 23 tane yapar. Sağır değil, dilsiz değil bu peygamber. Ya her gün bir cümle söylese 23 çarpı 365 tane hadis yapar. Nereden çıktı bu dedim. Ya yolda kaybolmuş dedi. Sen zannediyorsun dedim. Ashabın peygambere bakışını senin kılçıklı bakışına benzetiyorsun da ondan dedim ben. Ashab-ı kiram Peygamber Efendimizin her halini içmiş, içselleştirmiş. Hatta kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Buradaki ittiba çok önemli. İttiba tabi olmak değil. İttiba peygamberin arkasından izinden gitmek de değil. Peygamberle aynileşmek demektir. Kendi kişiliğimizi eritip Allah'ın Resulü'nün üsve-i hasene kimliğinde eritip dondurmak demektir. İttiba bu. Bunun identifikasyon diyorlar Fransızca, İngilizce diyorlar identification, Türkçe Osmanlıca tabiriyle aynileşme. Bunun üzerine araştırdım ben. Baktıydım bu 17 tane hadis, sahih hadis var. Fikri Fransız oryantalistlerinden gelmiş. Bak onlar fitne tohumunu onlar bizim aramıza atarak veriyorlar. O yüzden ben bu sempozyumun gerçekten bir sünnete, ki sünnet bizim şer'i deliller arasında Kur'an-ı Kerim bir, Efendim, hadis-i şerif 2, icma ümmet 3, kıyası fukaha 4, bir de örf de bunlara aykırı olmamak şartıyla. Aslında her birisi örf, kıyasa, kıyas icmaa, icma sünnet-i seniyeye, sünnet-i seniye de Kitabullah'a aykırı olmamak şartıyla bunlar edille-i şer'iyye dediğimiz bizim temel köşe taşlarımız. Bunları bizim iyi ortaya koymamız lazım. Çünkü bugün sünneti yok etmek isteyen zihniyet esas Kur'an-ı Kerim'in altından biz sünneti alalım, Kur'an-ı Kerim yaşanmaz hale gelir. Zekatı verebilir miyiz? Sünnet olmasa. Sünnet olmasa namaz kılabilir miyiz? Sünnet olmasa kurban kesebilir miyiz? Yani sünnet olmasa Kur'an-ı Kerim boşlukta kalır. Esas bu adamlar hedef olarak önce peygamberi, sünneti yıkarsak sonra Kur'an-ı Kerim'i yıkması kolay diyerek bizi kaidesiz, dayanaksız ve mesnetsiz bırakmak istiyorlar.